Merhaba, ben Ferites.
Ben de Abbas.
Ben de Tarık. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gene Mob vs yapıyoruz değil mi Abbas ve Tarık?
Evet kanka. Ah, ah, ah.
Evet arkadaşlar. Evet abi, bugün Mob vs yapıyoruz canım ailem. Kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Bu arada yorumlarınızı böyle teker teker kalp bırakıyorum ama siz farkında değilsiniz herhalde yani arkadaşlar. Yorum yazmıyorsunuz bakıyorum da. Yazın yani o yorumları, patlatın yorumlar kısmını. Böyle çünkü teker teker kalp bırakıyorum sizlere. Yani emek veriyorum o kadar, neyse. Ordumuzu yapmaya başlayalım canım ailem. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Evet şimdi arkadaşlar ordumuzu yapalım. Ne oluyor be? Ne zıplıyorsun bana be? Geç yerine şöyle. Ordunda dur. Yerinde dur. Sıranda dur. Beni deli etme. Adamı hasta etme. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar hemen tuvaletleri yanlarına koyalım. Tuvaletleri yanlarına koyalım arkadaşlar. Evet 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 evet, tamamdır. Kamera tuvaletleri koyduk. Süper. Harikayız arkadaşlar. Süperiz gerçekten de. Yanlarına koyduk arkadaşlar. Bu arada abi sizler de video like atmayı ve kanalımıza, şu güzel kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Gerçekten çok fazla seviyorum. Evet arkadaşlar, çok seviyoruz.
Evet abi, seviyoruz. Bu aşktır yani, aşk.
Evet arkadaşlar, gerçekten Abbas çok doğru söylüyor. Çok büyük bir sevgi yani bu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum gerçekten de arkadaşlar. Bu arada videomuza like atın, kanalımıza abone olun dediğim gibi. Şimdi ordumuzu oluşturalım. Ordumuzu oluşturalım arkadaşlar. Titan kameramanlar, roket kameramanlar var. Başka ne koyabiliriz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şunu koyabiliriz mesela. Bu da iyi. Bunu koyalım arkadaşlar. Elinde Parazitic Skibidi Toilet Disabler'lı kameramanlar koyalım. Süperiz abi. Başka ne koyabiliriz arkadaşlar? Şöyle Projektörman koyalım. Projektörman olabilir mi? O yok ya. Bunu koyalım ya da arkadaşlar. Benim ordu full kameramanlardan oluşacak arkadaşlar. Benim ordu full kameraman ailesi. Yani kameraman ırkından oluşan insanlar olacak arkadaşlar. Kameraman ırkından oluşan insanlardan bir ordu yapacağım Ferited ailesi. Hemen şöyle kameramanlarımızı koyalım. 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 Tamam. Süperiz abi. Harikayız arkadaşlar. Kameramanlarımızı koyduk. Elinde parazitik Skibidi Toilet Disabler'lı kameramanlarımızı da koyduk. Şimdi parazit kameramanlar koyacağım. Bunlar biliyorsunuz ki parazit, yani spider kameramanlar arkadaşlar. Parazitik özellikleri var.
Benim adım Abbas. Bağlasanız vallahi duymaz.
Aa, durmaz mı duymaz mı?
Duymaz.
Aa, duymaz oldu, tamam değiş.
Merhaba, ben Abbas. Şimdi troll vakti. Ferited'i trolleyeceğim. Trolleme vakti. Al bakalım bu tavukları.
Hayır! Abbas yapma, bu yaptığın yanına kalmayacak birader. Bittin sen.
Bu da benim ordum. Ordum süper olacak bu arada. Bakın, kameraman Multiverse koydum buraya.
Evet oğlum, benim ordum yener dedi.
Hayır, yenemez.
Abi ya bir susun Allah'ını seviyorsan. Abbas bak beni trolledin kardeşim. Bak bu yanına gerçekten kalmayacak yani, ben sana diyeyim. Yanına kalmayacak bir durum yani. Bunu gerçekten yanına bırakmayacağım birader. Sen bittin yani. Şu an bu yaptın senin son damlan oldu. Şu anda son damla oldu arkadaşlar. Bardağı taşıran son damla oldu. Şimdi Tarık yani Abbas, ben sana tek bir şey söylüyorum. Sen BITTIN yani bittin kardeşim.
Aynen aynen. Aynen bittim kesinlikle. Bittim falan yok oğlum, işini bitiririm senin.
Oğlum beraber kavga ediyorsunuz bak, birbirinize kavga etmeyin böyle, tamam mı? Bak kavga ederseniz ikiniz de işinizi bitiririm he.
Bir susun be. Bir susun be. Benim ordum efsane oluyor arkadaşlar bu arada. Sizleri çok seviyorum izleyenler. Sizleri çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum. Oğlum ben daha çok seviyorum. Asıl ben Ferited ailesini daha çok seviyorum.
Hayır, ben daha çok seviyorum. Bu sevgi ölçülemez.
Hayır ölçülür ölçülür abi. Abbas sen sevmiyorsun abi, ben daha çok seviyorum.
Yalan söyleme, ben daha çok seviyorum.
Allah Allah arkadaşlar, gerçekten de Abbas ne diyor böyle anlamadım ya. Neyse Ferited ailesi. Abbas sen bittin birader.
Şimdi W dip dip. Şimdi top top yes yes yes. Şimdi W dip dip.
Abbas ne diyorsun kardeşim?
Şimdi top top yes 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 dip. Şimdi şarkısını okuyorum.
Okumaya devam et Abbas, çok kötü okuyorsun. İğrenç okuyorsun gerçekten de. Mükemmel iğrenç okuyorsun yani. Bayağı iğrenç okuyorsun şarkıyı. Hiç okumasan daha iyi.
He, hiç mi okumasam daha iyi? Bir sus be. Okuyacağım birader, okuyacağım.
Oku kardeşim, sonuna kadar oku. <laughs> Tarık sen ne yaptın? Yaptım bir şeyler, sorma. Aa, sorma diyor arkadaşlar. Tarık niye sormamamı istemiyor böyle? Neyse bir Tarık sormayayım o zaman. Çok sormamak iyidir o zaman Tarık, değil mi? Çok sormayacağım. Sen de bana sorma o zaman. Sormayacağım. Tamam abi.
Benim adım Abbas. Bağlasanız yemin ediyorum duymaz. Yani durmaz. Durmam ben. Durmuyorum oğlum ben. Durmuyorum. Benim adım Abbas. Ben severim elmas. Benim adım Abbas. Benim memleketim Sivas.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Şimdi Abbas'ı trolleyeceğim. Abbas, senin adın Abbas. Sen memleketin Sivas. Şimdi seni trolleyeceğim. Hemen arkadaşlar trolleyelim. El bombasını atalım şöyle. Boom. Aa ben gittim lan, ben patladım. Aa. Of ya arkadaşlar, kendimi trolledim.
Aa, Tarık kendini trolledi. Şimdi W yep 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 yep. Tarık kendini trolledi oğlum.
Evet şimdi ben kendi ordumu yapacağım. Benim ordum şimdi bop bop yes yes yes'lerden oluşacak. Ya Tarık senin ordun istediği kadar şibiri dop dop yes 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 dıp şibiri dıp şibiri w w yes yes yes'lerden oluşsun birader. Benim ordumu kesinlikle ama kesinlikle yenemez abi. Yani yenemezsin kardeşim. Beni yenemezsin. Yenerim.
Beni de yenemezsin abi. Benim ordum çok güçlü.
Benim ordum daha güçlü. Arkadaşlar bu Tarık ne diyor ya? Benim ordum daha güçlü diyor. Yani sallıyorsun Tarık yani. Salla salla vur duvar al kızını koy çuvala. O şarkı biliyor musun? Salla kardeşim, az daha salla. Salla benim ordum daha iyi. Aynen kanka, kesin daha iyidir abi. Yani benim ordum her türlü daha iyi Tarık. Yani çeneyi kapat kardeşim. O çeneyi kapat yani. Çeneyi kapat ve sus. Çeneyi kapat ve sus. Benim ordum 1 numara. Kur'an çarpsın 10 numara. Benim ordum 1 numara. Benim ordum 1 numara. Aynen kanka, görürüz bakalım. Bu arada arkadaşlar Tarık'ın ordusu bence 1 numara yani. 0 numara hatta. Hatta eksi 1 numara. Hatta eksi 5 numara. Hatta eksi 9 numara. Bakın şimdi bop bop yes yes.
Ne diyor ya bu Tarık? Kafayı yedi resmen yahu.
Evet, Tarık da öyle oluyor arada ya. Tarık arada böyle kafayı yiyor arkadaşlar. Hadi bakalım abi, Tarık niye böyle arada bir kafayı yiyorsun böyle? Kafayı yemeyi seviyor musun yani? Niye normal yemek yemiyorsun, kafayı yiyorsun? Stand-upçı! Stand-upçı olmuşsun. Evet abi, stand-upçı oldum. Ne demek kafayı yemek yerine normal yemek ye kardeşim ya. Yani kafayı yemek yerine normal yemek ye. Allah Allah. Ne çok seviyorsun böyle kafayı yemeyi. Bakın troll kafa. Şimdi top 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 top. Şimdi bir top.
Ya bir Tarık bir sus ya. Ne, şarkılar söylüyorsun ama anlamsız şarkılar.
Evet Tarık, harbiden anlamsız şarkılar müdürü. Tarık, senin adın bundan sonra anlamsız şarkılar söyleme müdürü kardeşim. Adını değiştiriyorum.
Evet ben de değiştiriyorum. Anlamsız şarkılar müdürü.
Değiştirmeyin şimdi bop bop asana vasana arada yazarım ama mis gibi kalbinden ilmiştim baksana. Ya bak Tarık ya, git şimdi de Yakışıklı Güvenlik Ahsana Vassana şarkısını okudu arkadaşlar. Yani Tarıklar arkadaşlar gerçekten anlamsız şarkılar müdürlüğü var abi. Hem boş işler müdürlüğü var hem de dolu işler müdürlüğü bazen oluyor tabi, bazen oluyor arkadaşlar. Hem de arkadaşlar anlamsız şarkılar müdürü, anlamsız şarkılar müdürü. <laughs> Şimdi Bob yes aslan aslan arada yazarım bana ismini kalbimden silmiştim baksana. Çok güzel söylüyorum değil mi arkadaşlar? Evet abi, gerçekten Tarık mükemmel söylüyorsun canım abi, mükemmel abi, süper vallahi süper söylüyorsun Tarık. Evet Tarık, hadi paravanı kaldır artık. Kaldırıyorum.
Benim adım Abbas. Elmas.
Ha, evet abi, gerçekten doğru söylüyorsun Abbas. Senin adın Abbas, sen seversin Elmas kardeşim. He, vallahi anladık yani ki Abbas sus artık ya. Lütfen sus artık. Evet sus artık. Evet abi gerçekten. Benim ordum daha iyi. Ha aynen, senin ordun daha iyi kardeşim. Asıl benim ordum daha iyi.
Hayır, benim ordum daha iyi dostlar. Benim ordum daha iyi.
Hayır benim ordum. Hadi bakalım canım ailem benim, şimdi VS başlıyor. Big VS arkadaşlar. Biggest VS in the world is gonna to the start today.
Evet, start start.
Evet start, başla başla. Evet abi, büyük VS. İngilizce konuşacağım. The big challenge, the big versus is going to start today guys. Let's move on to the next challenge. Oo, hadi bakalım abi. Başlıyor VS. Acaba kim kazanacak? Ben kazanacağım.
Ha, benim ordum kazanacak. Bunu bilin abi.
Hadi bakalım arkadaşlar, kim kazandı? Yorumlarda tahmin edin. Bence ben kazandım.